Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Olmadı. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Esma. Ee, bayağıdır video çekmediğimi söyleyen arkadaşlarım olmuş. Tabii ki de beklettiğim için kusura bakmayın ama benim de biliyorsunuz ki stajım, ödevlerim, planlarım, evim, işte kursum falan filan onlar var. Yani video çekmeyi çok istiyorum ama hani bu abone düşüklüğünden dolayı fazla çekmek istemedim. bin aboneye yirmi kişi kaldı. Bunun için teşekkür ederim. Son son üç videomdan birinde sitem etmiştim. Bu işe yaramış. bin aboneye özel video gelecek. Bunda da soru cevap yapacağız. Bu videonun altına veya Instagram adresimi koyacağım. Oraya mesaj olarak bana sormak istediğiniz soruları yaz, yazın. Ben de onu videoda cevaplayacağım. Ee, bu videonun altına da sorabilirsiniz. Ee, hani sormak istediğiniz soruları. Ben bunları bir listeleyeceğim. bin abone özel videomuzda da olmazsa akşam şey yaparız. Mukbang tarzında bir e, böyle şey yaparız. Kutlama gibi. Soru cevap yaparız. Bence güzel olur. Böyle düşündüm. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi gelelim makyajımıza. Bugünkü makyajımız e, yine bu pazar malzemeleriyle olan bir makyaj. Bunun ikisini çekeceğim. Diğerini izlemişsinizdir umarım. E, yirmi sekiz bin kişi izlemişti galiba en son baktığımda. O zaman başlayalım. Ben öncelikle göz makyajından başlayacağım. Neden? Çünkü diğer videomda e, önce şey yapmıştım. Cildimi tamamlamıştım. Ama her yer böyle hepsinin altında şeyler vardı böyle, nasıl diyeyim, toz far. Her yeri böyle battı. Tekrar sildim. Üstüne işte fondöten pudra ekledim. Yani zor olmuştu. Bu sefer bir de bant çekeceğim. Bant da yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle simli bandım var. Başlayalım. Ben bunları yapıştırayım geleyim. Sizi bekletmeyin bu arada. Bu şekilde bantlarımı yapıştırdım. Kamerayı da birazcık yakınlaştırdım. Biraz rahatsız ediyor beni gözlerimde ya da göz altıma falan böyle maske yaptığımda çok rahatsız oluyorum. Bilmiyorum niye. Şimdi o zaman öncelikle fardan başlayacağız. E, far için kesinlikle burayı nemlendirmedim. E, çünkü şey oluyor, böyle vıcık vıcık oluyor. Hani terliyor, birbirine geçiyor. Böyle mat kalsın. Hani ekstradan bir nemlilik istemiyorum. O yüzden nemlendirici herhangi bir şey sürmedim. O zaman e, başlayalım. Öncelikle far rengimi seçeceğim. Far paletimi alıyorum. Şimdi paletimi aldım. Önce bir taban rengi alacağım. Yani ten rengini alacağım. Bütün gözümün üstüne yayacağım. Şimdi bir tane ten rengi seçelim. Şurada bayağı ten rengi, yani fondöten rengi gibi bir şey var.
Bak Allah'ım toza bak ya. Gerçekten sadece bu ürünlerde bu kadar toz çıkıyor. Önce vuruyorum şöyle gözümün her yerine, kaşımın altına kadar sürüyorum. Yani atlayarak yapmayacağım. Tek tek anlatacağım. Benden bir şeyler öğrenen arkadaşlar var. Olsun, öğrenmek güzel, öğretmek güzel. Yani kesmeyeceğim. Şu şekilde ikisine de ten rengini güzel bir şekilde yaydım. Öyle yoğun yoğun yapmıyorum. Şöyle bir hani renk eşitlensin, far daha güzel olsun, daha kalıcı kalsın diye, kalıcı olsun diye bu şekilde yaptım. Şöyle geçelim. Ee, bakalım. Şu renkler çok güzel. Böyle simli olsun biraz. Matta ruj süreriz. Kedi kılı her yerde. Ben rengime karar veremedim ya. Şurada griler, siyahlar var ya. Zaten griden beş tane altı tane renk var. Hepsi birebir aynı. Sadece bir tık simini fazla yapmışlar falan filan. Zaten orasını düşünmüyorum şimdi. Griyi ön, ön böyle konuşamadım. Ön tarafına gri, arka tarafına siyah böyle geçişli yapacağım. Bu bantlarla da keskin bir görüntü olacak. Ee, kedi gözü gibi yukarı doğru çekecek. Kedi değil de bir dakika. Kedi gözü çekik oluyor. Evet doğru. Neyse mazur görün beni. Bayağıdır video çekmiyorum ya, ondandır. Şimdi grimi alıyorum güzel bir şekilde. Kötü bir şekilde almıyoruz. Şimdi başlıyorum. Böyle grimi. Şu an yüzüme pıtır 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 dökülüyor. Işıktan dolayı siz net göremiyorsunuz. Ben e, ışıksız bir resim çeksem bu sen misiniz dersiniz. Sen misin dersiniz. Konuşamıyorum. Ondan sonra şimdi bu simliği hiç almadı. Elimle deneyeceğim. Bayağı yüzüme dökülüyor şimdi. Bakın şu an bayağı belli oldu. Ama ben net belli olmasını istiyorum. O yüzden parmağımla alacağım. Gerçekten aşırı dökülüyor. Şu şekilde alıyorum. Bakın daha iyi oldu. Şöyle. Yarısına kadar getirdim. Diğerine de aynı şekilde yapacağım. Bir de şey yapıyor, dökülüyor, bayağı kırılıyor gibi oldu palette. Birazdan gösteririm. Kolu tersime geldi. Bir dakika. Yani dediğim gibi elle süper oluyor. Tam rengini alabiliyorsunuz elle yaptığınızda. Biraz daha.
İki fondötenimi sürmemişim. Hani rezil olacaktı şimdi. Şöyle biraz getireceğim bu tarafa doğru. Çünkü yedireceğim daha. Kaşıma kadar çekmeseydim iyiydi. Tamam. Şimdi geçelim siyaha. Siyahı e, şey yapacağım, direkt fırçayla alacağım. Simsiyah var. Bir de e, şey var. Simli siyah var. Ben mat yapacağım. Burası simli oldu ya şimdi. Bakalım o nasıl olacak. Şöyle aldım. E, tabii ben bunu kameraya bakarak yapacağım. Şeyi. Bir de var ya, diksiyon kursuna gittim o kadar. Ama gerçekten video çekmeyince insan şey yapıyor, bir afallıyor. Şimdi devam ediyorum siyah fara. Bu şekilde oldu. Bunları yedireceğim tabii, bu şekilde kalmayacak. Diğer videolarımda da yaptığım gibi. Şimdi diğerine geçiyorum. Şöyle biraz yukarı doğru çekiyoruz ki tam böyle şuradan itibariyle tam böyle yukarı doğru. Bakın şu daha güzel durdu. Bunun da şurasını şöyle ilerletiyorum. Evet. Tam çekik durdu gözler. Bakın. Şimdi bunları yedireceğiz. Öncelikle fırçamdaki fazlalıkları şöyle çırpıyorum. Bayağı toz çıktı zaten. Masanın üstünü görseniz böyle mahvoldu. Şimdi ortasını karıştıracağım. Sonra üstünü karıştıracağım. Ortayı böyle birleştiriyorum. Yediriyorum birbirine. Geçireceğim. Bakın şimdi çizgi olmadı yani. Şimdi diğerine geçiyorum. Karıştırdım. Bu karıştırdıkça gri'nin simleri zaten fırçaya geliyor. Bu şekilde oldu. Sanki böyle düğüne gidecekmişiz gibi bir, bir video oldu ama hep böyle morlar, kahverengiler, hani şeyler. Daha renkli palet aldım. Onunla da video çekeceğiz. Daha durun. Zaten bir videomda görmüştünüz renklerini. Şimdi üstüne geçiş yapacağız. Böyle e, dağıtmamış gibi kalmayacak. Şöyle şu şekilde. Bakın. Çok hoş duracak şimdi. Wow, süper oldu ya. Düğünlerde ben artık bantla yapacağım. Çünkü gerçekten normalde şu şekilde yapıyoruz ya. Bu köşeye çekildiği için, yani sivri olduğu için farklı bir şey veriyor gözünüzde. Güzel duruyor. Bu şekilde bitti. Eyelinerımızı çekip de mi acaba söksek bantları? Eyelinerımı ben alayım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu rimelle beraber gelen bir şey vardı. Kalem vardı. Şöyle aynı bakın desenleri falan. Bununla denedim. Hiçbir şekilde çizmedi. Zaten bunu çöpe atacağım şimdi. Ee, kendim böyle Cecil'in bir eyeliner'ı var. Onunla eyeliner çektim. Hani kendi markası olmadığı için onu size göstermek istemedim. Şöyle eyeliner'ımda da küçük bir detay yaptım. Böyle ikisinde de çizgi şeklinde böyle köşeden getirdim böyle. Ee, zaten gözümü öyle göstermeyince belli olmuyor da. Böyle küçük bir detay yapmak istedim. Böyle hep görüyordum Instagram'da falan. Hani çizgili eyelinerlar. Şimdi bantlarımızı sökelim. Oo, çok iyi oldu. Çıksana. Bakar mısınız? Şunu da altına biraz eyeliner bulaştırmıştım. Nasıl belli oldu hemen. Hı. Tabi bunları biraz yumuşatacağız. Böyle şey olmayacak. Tam e, bu şekilde durmayacak. Kötü duruyor şu an. Farkındayım. E, yumuşatacağız. Şimdi geçelim ten makyajımıza. Önce bir cildimi süpüreceğim. Hangisiyle süpürsem büyük bir fırçayla bu dökülen e, farları şu şekilde alıyorum. Hı, tamam. Şimdi iyi oldu. Geçelim nemlendirme, e, nemlendirici sürmeye. Tabii ki de böyle bir şey için gidip pazardan nemlendirici almadım. Şöyle bir Dermakil'in. Çok sürmeyeceğim. Çünkü bu nemlendirici terletiyor beni. Şöyle cildime fondöten güzel dursun. O şekilde. Benim için bu kadar yeterli oldu. Tabii ki de yine şey yok bunun. Ee, söyleyemedim ya. Hemen söyleyeceğim. Primer'ı yok. Olsa da almam. Yani o kadar da değil. Hani farını sürüyoruz tabii. Hani ne bileyim rimelini sürerim ama rimel de önemli tabii, sürmememiz gerekiyor. Ben bunu diğer videomda da bir kere kullanmıştım. Başka kullanmadım. Zaten söylemiştim hepsini kullanmadığımı. Çok az bir primer alacağım. Sadece gözeneklerimin olduğu yerlere süreceğim. Şöyle burun üstüme, alnıma, çeneme şekilde kalanı da yediririz. Yani makyajımı böyle yapmam daha mantıklı oldu. Mesela diğer makyajlarımda da hani e, önce gözü yapınca diyordum nasıl yapıyorlar işte göz farı bozulmuyor mu, makyajı bozulmuyor mu işte falan. Bakıyordum nasıl yaptıklarını, çok hayretle izliyordum. Ama bakalım fondöteni sürerken bozabilecek miyiz? Şimdi tamam. Kapatıcımızı da şu şekilde söylemiştim ben daha önce.
Fondöten mi kapatıcı mı tam bilmiyorum bunu. Dermokil'in. Bunu yavaş yavaş süreceğim. Önce elimle bir deneyeceğim. Bu bayağı yoğun. Bana da biraz açık gibi ama bunun şeyleri yoktu, numaraları. Ben alırken. Normalde var mı bilmiyorum. Şöyle aldım minik minik. Eşit bir şekilde çıkıyor sürekli, kapağını kapatacağım. Ay. Şuralara da. Süngerimi alıyorum. Burada sabitleyici spreyimi sıkıyorum. Çok nemlendirmeyeceğim. Hafif böyle nemlik verdi. Elimle dağıtacaktım da vazgeçtim sonra. Şimdi alıyorum aynamı. E şimdi burada ışık var ya, cildim pürüzsüz görünüyor. Herkes yazıyor. Abla cildin çok güzel işte, e, nasıl böyle falan filan. Işık var, yani ışık olduğu için bu şekilde görünüyor. Normalde bu kadar düzgün değil cildim. Tabii ki de bende de kusurlar var. Şu an cildim bembeyaz durduğunu ben de farkındayım ama yani daha pudramız var. Kapatıcı kullanmayacağım. Çünkü bu bayağı kapatıcı özelliği olduğu için kontür yaparız. Olmazsa fondöten geçerim üstünden. Ben bunu bir dağıtıp geleyim, size oyalam. Şimdi size böyle gösteriyorum. Dermokil'in, Dermacol. Onun e, şeyini kullandım. Fondöten diyorlar işte. İşte bu dövmeleri falan kapatıyordu ya. Onu sürdüm. Göz altıma ekstra bir kapatıcı süreceğim. Şu an farkındayım. Şarjım bitiyor. Şimdi bu kadar beyaz durduğuna bakmayın. Işığı kapatacağım şimdi. Yani bu şekilde duruyor. Ben telefonda normal ışıksız resim çektiğimde de bu şekilde duracak. Şimdi ışığı açıyorum. Kısacağım ışığı. Kıstıkça bakın ne kadar normal durduğunu görüyorsunuz. Ee, ışığı ben tamamen şimdi açacağım. Bu şekilde. Şimdi beyaz durduğuna bakmayın. Dediğim gibi ışık çok olduğu için bembeyaz duruyor yüzümde. Kapattığımda bana gayet normal geliyor. Şu an baktığımda tam ten rengimi tutturdum. Üstüne biraz bu M A C'in sürme e, video kesildi. E, M A C'in fondötenini sürdüm çakma olandan. Üstüne daha böyle oturdu rengi. Şimdi devam edelim. Ben rimel sürmedim çünkü şey e, bu pudra falan sürerken kirpiklerime beyaz beyaz duruyor diye sürmedim. En son e, şey yapacağım, süreceğim. Şimdi bir şurada Pudramız var. Bir saniye. Şöyle Kryolan. Kryolan, evet. Bundan fırçamı alacağım. Pudra geçeceğim üstünden. Şöyle. Yine bu da tozuyor normal olarak. Bu şekilde. Ya bu aslında var ya, gerçekten tam oturtuyor makyajı. Ee, içinde böyle pütür pütür bir şeyler var. Beyaz pudra gibi. Şu an tam görünmüyor. Yani bu şekilde devam ediyorum şimdi. Kaşım düştü. Tamam, devam ediyorum. Bir daha söylemeyeceğim devam ediyorum diye, özür dilerim. Geçelim kontüre. Kontürde e, göz altımı kapatmamaya karar verdim. Çünkü şu an bunlar benim görünen bir, bilmiyorum, böyle minik minik şöyle görünüyor. Dermok, Dermokil, Dermakol zaten çok kapatıcı bir ürün. Bir de onu sürmeyeceğim. Şimdi geçelim kontürümüze. Şöyle Kiss Beauty'nin kalem şeklinde kontürü var. Aynamı alıyorum. Kontür yapmak istediğim yerlere şu şekilde. Şöyle burnumun kenarlarına, burnumun şurasına, şöyle. Alnıma yapmayacağım, zaten görünmüyor. Şimdi normalde kontürü şöyle yapardık hani şurada. Şimdi şöyle yüzümüzü yukarıda tutmak için bu şekilde yapıyorlar. Hani daha böyle gergin bir yüz olsun. Çenemi şöyle bir süreceğim. Bu kadar. Çok belli olmuyor ama ben şöyle süreyim. Şimdi geçelim diğerine. Böyle ruj şeklinde zaten. Bunu hiç kullanmamışım galiba. Ee, o sesler için özür dilerim, mesaj geliyor. Şimdi şöyle ortasına beyaz. Hadi şöyle şuraya da sürelim bakalım nasıl olacak. Acaba oturacak mı, kayacak mı? Altındaki fondöteni kötü mü gösterecek? Tamam. Şöyle yaptım. Şimdi bunu ayrı ayrı fırçalarla dağıtacağım. Süngerle beyaz olan yerlerini dağıtacağım.
Gerçekten bu makyajı nasıl çıkartacağım çok merak ediyorum. Şöyle. Kapatıcı kötü durmadı ya. Hani iz bırakmadı. Şimdi süngerin arkasıyla da kontürümü dağıtıyorum. Yani oluyor. Bu şekilde oldu. Çok fark etmedi ama şuraları niye çukur çukur duruyor onu anlamadım. Hı. Bitti. Şimdi geçelim allığımıza. Allığım için bir patili bunu kullanacağım. Allık için bunu kullanacağım. Bu The, The Balm'ın çakması. Burada highlighter var, kontürü var. Hepsi tabii ki de simli ve allığı var. Şöyle allığından alıyorum. Şu şekilde bir katta böyle kalanlarını geçiriyorum. Hani yanaklarımız böyle kızarır ya buralar. Bir dakika. Şöyle küçük ayna daha iyi aslında. Hani diğerini alması zor oluyor ya. Buradan böyle bakarak. Vallahi şu an çok güzel görünüyor. Bu allığı beğendim. İçinde küçük küçük simler var. Ve böyle pembe durmuyor. Çok hafif böyle. Bakın tatlılık veriyor. Bu şekilde geçelim highlighter'ımızı. Highlighter'da aslında bundakini kullanabilirim. Evet, bunu kullanalım. Şimdi bunu parmağımla uygulayacağım. Çok böyle haldır haldır değil de hani hafif böyle parlaklık veriyor. Öyle ekstra bir çok çok parlak olsun derseniz öyle bir şey beklemeyin. Şu an kameradan görünmüyor ama burnumun üstü gibi şuralarda parlıyor. Niyeyse yanaklarım çok görünmüyor kamerada. Bakın sürüyorum ikinci katını. Elimde de var bayağı. Bakın böyle oluyor. Hı, görünüyor yana dönünce. Tamam. Bu şekilde Tamamdır. Şimdi ben rimelimi süreceğim. Bitirmeden önce açabilirsem, ha, tamam. Yine rimelimi de o... Ay şuna bakar mısınız? Bunu nasıl süreceğim ya? İğrenç. Neyse. Olsun. Belki bir daha bunun üçüncüsü gelir mi bilmiyorum bu pazar ürünleriyle makyajın. Gelirse mecburen kullanacağım. Gelmezsem durur. Bu şekilde aynı diğer rimeller gibi sürüyorum ama bu böyle şey yapmıyor. Sadece siyahlık veriyor. Hani kirpikleri uzatmıyor, büyütmüyor. Ama boyuyor. Boyuyor mu boyuyor. Video mübarek bir saat oldu artık. Ama ne yapayım? Fondötenimi gösterip sürüp gelmiyorum. Hani beraber sürüyoruz. Hani beğenmediğim yerlerini söylüyorum. Yani fondöteni kullanmıyorum arkadaşlar. Linç etmeyin. Tabii ki diğer bütün hepsini kullanıyorum. O rimelini kullanmıyorum. İşte kalemlerini kullanmıyorum. Rujunu, rujlarını da çoğunu kullanmıyorum ama şu anda duruyor öyle. Bakın kirpiklerimi yine siyah yaptı dediğim gibi. Kötü değil o kadar da. Gözümü de hiç acıtmıyor benim. Diğer videomda da sürmüştüm. Yine acıtmamıştı. Dediğim gibi uzunluk beklemeyin. Siyahlık bu kadar. Şimdi ben bu farlarımı bir yumuşatacaktım ya. Onları halledeyim. Bir tane yine aynı far fırçamı ama o çok kirli ya. Elimle dağıtsam. Şöyle geçişlerini yumuşatmak için. Evet, böyle daha iyi oldu. Çizgi gibi olmadı bakın. Şuna göre çok daha yumuşak oldu. Şöyle elimle karıştırıyorum oradaki fondötenle. Evet, şu biraz daha dağıtılabilir. Böyle süper oldu. Gerçekten bayıldım. Yani böyle tam simli de durmuyor. Zaten bu simler fırçaya değdiği anda yok oluyor. Elinizle süreceksiniz. Ama geri karıştırmak için tabii fırça gerekiyor. Yine o simler bir şekilde gidiyor. Şimdi geçelim dudağımıza. Dudakta da ben e, şimdi simli kullandık ya, çok belli olmasa da e, şöyle yine göstereceğim. Bakın simli. Şimdi şey yapacağım. Mat bir ruj süreceğim ama koyu olmayacak. Böyle bakayım, bulayım geleyim. Şöyle bir ruj. Bu turuncumsuya yakın bir renk. Bunun farklı olabileceğini düşündüm. Hani normalde hiç videolarda falan da sürmüyoruz. Bunu renkli bir makyajda, hani çok çok renkli olmayan bir makyajda renk katmak için kullanabiliriz. Şimdi bunu alıyorum. Bu dudağınızı böyle yapış yapış yapıyor. Rengi çok güzel ama.
Bakın. Ben çok renk verdiği için dışarıda kullanmıyorum. Bu şekilde biraz daha alayım. Çok az geliyor ürün. Bunlar da yine o uygun fiyatlı olanlardan. Rujumu sürüp geliyorum. Bu ruj kırmızı bir ruj değil. Asla kullanmam ben bunu dışarıda. Bakar mısınız ne kadar dikkat çekiyor. Turuncu. Böyle çok kahverengimsi gibi. Tabii açık birisi olsa. Ya ben bu ruja bayılıyorum renk olarak ama böyle süremem. Ben bunu bir e, pudrayla koyultabilir miyim diye düşünüyorum ama yani sanmıyorum yine. Şunu alıp üstüne sürsem. Aa, oluyor. Hmm. Bakın hemen koyulttu onu. Yani aç şey yaptı. Daha deminki rengini. Şu an yapışıyor dudağım. Yani bu hiç iyi değil. Sürekli ağzınızın yapıştığını düşünün. Pudra sürdüğünü, sürdüğümde yapışkanlığı gitti. Böyle çok daha iyi oldu benim için. Diğer rengi ben kullanamam. Yani yakışmaz. Yakışsa da kullanmam. Bu şekilde. Bu şekilde oldu şimdi. Kaş için e, o gelen ürünlerde hiçbir şey yoktu. Ben kendi ürünlerimle kaşımı düzelteceğim. En sona kaşa bıraktım. Bu şekilde yukarı doğru tarıyorum. Bu kaşım diğerine göre daha farklı. Farkındayım ama küstü kaşım, çıkmıyor orası. Kaşımı da düzelteyim. Kaşlarımı da hallettim. Dudağım yine yapışıyor kenarlara. Pudra geçsem yapışmaz. Bunu bu şekilde kullanabilirim aslında pudralayıp. Yani şu an güzel oldu. Hani uyudu rengi de. Böyle koyu. Ne bileyim dışarıda çıkılır gibi sanki bu griler biraz daha az olsa. Ben görüyorum dışarıda çünkü göz makyajı güzel yapan insanlar var böyle. Ama ağır bir makyaj hani yani. Böyle. Şimdi bir de şey yaparız. Ekran resmi koyarız. Ben beğendim makyajımı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. bin aboneye özel, tekrar söylüyorum. bin aboneye özel videomuz gelecek. Ee, dediğim gibi Instagram adresime ve videomun altına yorum yaparsanız, Instagram'a da mesaj atarsanız, işte soru sormak istediğiniz, cevaplamamı istediğiniz şeyler varsa bu şekildeydi.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz benim yapabileceğim videolar varsa yazabilirsiniz. Hepsine yetişemiyorum ama yavaş yavaş hani çekiyorum. Ee, evet, videolarım az, ayda bir atıyorum, atıyorum bazen ayda iki. Yani şu yoğun staj döneminde o kadar fazla işim var ki atamıyorum dediğim gibi. Bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yani sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.